Hemen Elmas'ı çağır. İşinin başına geri dönecek.
Şaka mı bu?
Hemen konuş. Ortalıkta görünmesin. Şimdilik sadece Bennu'yla ilgilensin.
Tabii ki böyle bir şey olmayacak.
Olacak anne. Elif'in Sadullah'ın kasasını açmak için isteği bu.
Elif'e söyledin mi?
Evet. Ama kasayı değil. Dosyayı biliyor.
Nasıl yaparsın böyle bir şey?
Anne biz bu işi uzattıkça Elif'in kafası daha çok karışıyor.
O kız polis için senin kasanı açmış.
Sen Elmas'ı işe geri al. Gerisine karışma.
Ailemiz için daima sağlıklı kararlar vereceğini düşünmüştüm. Çok yanılmışım.
Benim sende yanıldıklarım yanında bu hiçbir şey.
Beni unutmayın olur mu?
Senin intikamını alacağım. Merak etme.
Sen ne? Tek bir olay, küçücük bir hadise çıkartacaksan sen de bavulunu topla git.
Anne.
Ne annesi? Benim başım on beş senedir hanımımın karşısında böyle eğilmedi. Şu halimize bak. Ah kızım ya, ah.
Ay içim bayıldı. Çok ağlak yaptınız, yeter. Hadi yürü bakalım. Annem seni bekliyor konuşmak için.
Hayırdır Bennu Hanım?
Hayır, hayır. Hadi yürü Elmas. Küçük şantajcı seni.
Dönmene izin verdim. Ama bundan sonra hayat senin için aynı olmayacak. Yalnızca Bennu Hanım'ın işleriyle ilgileneceksin. Evde varlığını bile hissetmek istemiyorum.
Emredersiniz. Leman Hanım teşekkürler.
Asıl bana teşekkür edeceksin.
Siz mi kurtardınız beni?
Başka kim olacaktı?
Bennu Hanım, teşekkür ederim. Ben bu iyiliğinizi hiç unutmayacağım.
İyi. Ben de unutma diye yaptım zaten. Gün gelir hatırlatırım sana.
Ne oldu içeride?
Kenan Bey'le konuştuk. İşe devam etmemi istiyor.
Hala mı?
Onlar için yapmam gereken bir şey daha varmış.
Kenan'ın dediklerini yapma Elif.
Yapacağım ve bu iş bitecek. Artık kimse benim yüzümden üzülsün istemiyorum.
Kim ne yaşadıysa kendi yaptıkları yüzünden senin bilgin yok. Hala bir şansın var. Git buradan.
Nereye gideyim Bahadır? Ölmüş ailemin yanına mı gideyim? Yoksa ailemi öldüren amcamın yanına mı gideyim? Yerim yurdum bile yok. Seçim şansım yok.
Var be Elif. Var.